Ne? Hayır. Allah belanı vermesin. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber TahaTv kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz Minecraft'ta Minecraft'ın Bedwars oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft'ın Bedwars oynayacağız. Bakalım arkadaşlar, hayatta kalmanın oyunu sizlere Minecraft survival'da şu anda görmüş olduğunuz arkadaşlar. Bakalım şöyle bir dakika, hassasiyeti ayarlamamız lazım arkadaşlar. Hassasiyet kötü. Bekle. Hassasiyet şöyle mi olsun? 50 neyse 50 olsun ya. Bir şey olsun arkadaşlar. Tamam, ayarlandık. Evet arkadaşlar, oraya doğru gidelim. Biraz odun kasmamız lazım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz odunları keseceğim. Biraz da şöyle yapacağım. Bunlar ne ya? Neyse onu bırakayım be. Evet arkadaşlar, biraz daha odun kesmemiz lazım arkadaşlar. Ev yapıp böyle yapacağız. Şöyle arkadaşlar, görmüş olduğunuz Minecraft'ı Bedwars oynuyoruz arkadaşlar. Hatta biliyorsunuz arkadaşlar, Minecraft'ın en önemlisinden biri olmayabilir arkadaşlar. Şu anda belki de aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Hatta ben düşündüğüm gibi arkadaşlar, Minecraft'ın efsanesi var. Minecraft efsanesinden biri, bir sürü Minecraft efsaneleri var. Görmüş olursunuz arkadaşlar. Biliyorsunuz Minecraft efsanesi. Daha hiç görmediğiniz, benim bilmediğimiz yani Minecraft efsanesini biliyorsunuz arkadaşlar. Aslında baya çok tehlikeliler. Mesela arkadaşlar Bobby 1545 gibi oyuna girmiyor bile arkadaşlar. Minecraft efsanesini var. Şöyle tıklayayım ya. Biraz daha şey yapmamız lazım arkadaşlar. O yüzden geliştirmem lazım arkadaşlar. Önce bir gelişip ondan sonra yaparız. Şöyle inekleri vurayım arkadaşlar. Sıkıntı yok, inekleri vurmam gerekiyordu.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz Minecraft'ta ben Roblox oynuyorum. Hatta ben burada sürümleri oynuyorum. Arkadaşlar fark etmez. Bir düşünüyorum ki Minecraft efsanesine sence Herobrine kimdir? Düşünüyorsunuz arkadaşlar, biliyorsunuz Herobrine aslında eski sürümden gelmiş olan Minecraft efsanesi. Herobrine geri dönecek mi bilmiyorum arkadaşlar. Onun konuda ne olur biz bilemeyiz arkadaşlar. Herobrine'in ne zaman geleceği bilemiyoruz. Ona göre konuda düşmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani hatta şöyle bir şey var. Herobrine'in eski sürümden gelmiş olanlardan yani düşünmeyebilirsin arkadaşlar, öyle yapmış oluyor. Herobrine oyuna gelirse arkadaşlar çıldıracağım ya. Herobrine bu şekilde oyuna girerse ama bu video biter arkadaşlar. Video bitmezse olmasın arkadaşlar. Herobrine'i bu şekilde efsane olarak biliyor. Minecraft efsanesinde. Şöyle arkadaşlar, Minecraft efsanesi sizlere gösterdiğim gibi bu resmi gördüğünüz Minecraft efsanelerinin daha fazlası var. Çünkü Minecraft efsanesinden daha Creepypasta'nı olarak biliyor. Creepypasta'nın çok fazla bir sürü efsaneleri var arkadaşlar. Biliyorsunuz Creepypasta. Neyse arkadaşlar, bu videodan sonra kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atın, yorumlar yazın arkadaşlar. Lütfen abone olmamızın ihtiyacımız var arkadaşlar. Videolarımızda çok emek var burada. Görmüş olun arkadaşlar, kanalımıza abone olun, like atın arkadaşlar. Bizi çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Abone olduğunuz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Seviniriz. Arkadaşlar biraz korkunç olmayabilir. Herobrine bu şekilde gelirse korkunç olmayabilir arkadaşlar. Şöyle yapayım böyle. Bir ev yapmamız lazım arkadaşlar. Herobrine ne zaman gelecek belli değil, bilmiyorum. Herobrine oyuna girerse aslında şok oluruz yani arkadaşlar, gerçek olmayabilir. Belki de Herobrine gerçek olmayabilir ya da bottur, belki bot olmayabilir. Herobrine bu şekilde gelirse arkadaşlar bu video var ya arkadaşlar, Herobrine gelirse bu video biter. Daha önce görmediğimiz Herobrine'i Minecraft'ın efsaneleri olarak biliniyor. Creepypasta'lara birçok daha fazlası var. Ve daha fazlası Herobrine'i görmüş olduğunuz fazlası var arkadaşlar. Bu kadar değil ya ama imkansız. Yani Herobrine'i bulmamak, görmemek imkansız. Bir yerde görmemek imkansız oluyor arkadaşlar. Görmüş oluyorsunuz. Herobrine bir yerde kayboluyor. Mesela koridorlara bakıyorsunuz arkadaşlar. Ağaç orada var. Orada bir ağaçları görebiliyorsunuz. Herobrine orada duruyor ve sizi izliyor arkadaşlar. Herobrine orada durduğu zaman sizi izleyebiliyor arkadaşlar. Dikkat olun.
Biz bir şeyler yaptığımız zaman arkadaşlar görmüş olduğunuz ben bir şeyler yapıyorum. Hatta mesela şuradan bir mağara var. Herobrine orada olmayabilir arkadaşlar. Biraz daha şey alacağım. Işık yapmamız lazım ya. Onun almam var arkadaşlar. Kömür. Kömürü falan almamız lazım. Kömürü aynı. Evet arkadaşlar görüyorsunuz kömürden fazla alıyorum. Akşam olacak galiba, neyse. Şöyle bir dakika arkadaşlar. Telefonumda şey oldu, sıcak oldu arkadaşlar. Biraz yanmış arkadaşlar, telefonum ısınmış. Neyse arkadaşlar görüyorsunuz. Bir saniye arkadaşlar şöyle yukarı doğru çıkayım. Bekle. Böyle. Lan. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan oğlum? Arkadaşlar anlamadım. Ne oluyor lan? Dostlarım ne oluyor? Bu nereden çıktı? Arkadaşlar mağaradan çıkmış olmalıyız. Allah Allah, ben de anlamadım ne oluyor lan. Arkadaşlar dikkat olun. Burası çok garip. Lan tıklamam ya. Bekle. Şöyle kömür yapmam lazım. Arkadaşlar kömüre çok ihtiyacımız var. Bunu şöyle yapalım. Fazla kömüre ihtiyacımız var arkadaşlar. O yüzden ondan çok önemli. Şöyle. Bir dakika. Şöyle. Tamamdır. Hayır olamaz. Akşam oluyor arkadaşlar.
Şöyle kırmıyorsunuz. Neyse arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz videoya geçelim. Ev yaptıktan sonra görüşürüz arkadaşlar. Biraz sonra devam edelim. Dur bir dakika, nerede o? Taş mı? Taş ya da bir odun mu yapsam bilmiyorum. Neyse taş bir odun galiba fark etmiş arkadaşlar. Şöyle. Ya da olmaz bence arkadaşlar, mağaradan bir ev yapmamız lazım o zaman. Şöyle kalayım. Hayda arkadaşlar geldiler. Ne yapacağız? Merak etmeyin arkadaşlar. Zombiler gelmiyor, bizi öldürüyorlar arkadaşlar. Dikkat olmam lazım bu işte. Çok fena öldürüyorlar. Şöyle yapacağım. Bekle arkadaşlar. Bunu düşünmem lazım. Allah kahretsin. Evet arkadaşlar, görmüş oldunuz. Şimdi şöyle yapıyorum. Bir dakika ya arkadaşlar. Neyse. Bir tanesini yaptık. Tamam. Başka ne yapacağım? Yatak. Yatakta yapmam lazım arkadaşlar. Onu yatak yapacağım. Güzel. Tamam. Bunu yaptık arkadaşlar. Yatakta yaptık. Başka ne var? Bir tane sandalye yapmam lazım arkadaşlar. Sandalye lazım olur. Nerede yapsam? Bence şurada yaptım arkadaşlar. Evet. Güzel. Şimdi uyuyorum arkadaşlar. Kırmış oldu. Şu anda uyuyorum. Uyandık. Sabah oldu. Bakalım gittiler mi? Belki de gitmemişler arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, boşver. Ne oluyor lan? Aa, öldüler arkadaşlar. Buradan şey yapacağım. Bekleyin. Hayda, son bir geldi arkadaşlar. Evet, öldü. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ne oluyor lan? Gene yağmur yağdı arkadaşlar. Bir dakika. Bu ses ne? Allah Allah, anlamda arkadaşlar çok garip bir şey oluyor. Evet arkadaşlar, görmüş oldunuz. Ev yaptık. Neyse, mağaradan bir ev yapmam lazım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Aa, kırıldı kılıç. Arkadaşlar sizse bu yoruma yazın. Yağmur yağıyor arkadaşlar. Sizse bu Herobrine yapıyor olmasın değil mi arkadaşlar? Herobrine yapıyor galiba. Ben de tam olarak hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Bilmiyorum, bir Herobrine yaptırsa düşmemiz lazım arkadaşlar ona göre.
Ne oluyor lan? Nerede arkadaşlar? Bir ses geliyor. Sen niye buradasın lan? Arkadaşlar videoyu hemen geliyorum arkadaşlar, bir dakika, çok garip bir şey oldu. Bir oyuna çıkmam lazım arkadaşlar, geleceğim. Bekleyin. Evet arkadaşlar geldim. Çalışma masasında değil ya. Bir dakika, o değil. Ne? Ne? Bir dakika. Ne? Ne oluyor lan? Dostlarım ne oluyor? Çok creepy. Ben de anlamadım dostlar, çok garip bir şey var. Bu kitap. Bu kitabın ne anlamı var acaba?
Abi bunlar nereden çıktı? Ben de anlamadım arkadaşlar. Çok garip bir şey. Uyumam lazım arkadaşlar. Bir kalkıp sabah oldu. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz uyandım. Herobrine. Herobrine'in kitabının alakası. Ben de anlamadım arkadaşlar, çok garip. Bir dakika, şöyle yapacağım. Ne? Dostlar, Herobrine geldi. Ne oluyor lan? Bu kitap. Ben bu kitabı anlamadım arkadaşlar. Bu kitap kendisi yani. Yani bizi bu kitap göndermiş arkadaşlar. Bunlar nereden çıktı? Arkadaşlar anlamadım. Herobrine geri mi döndü yoksa? Bir dakika. Bu işi çok ters. Ha, arkadaşlar. Herobrine. Herobrine.
Herobrine geldi arkadaşlar. Ne oluyor lan? Allah belanı vermesin. Ne oluyor lan? Arkadaşlar vuramıyorum. Lan. Ne oluyor oğlum, ne oluyor? Arkadaşlar Herobrine'i gördünüz. Bu köyünün kafasını çıkmış. Bir dakika. Dostlar ne oluyor? Herobrine. Herobrine geldi. Dostlarım Herobrine. Ne oluyor lan? Kaçmam lazım dostlar. Kaçmam lazım. Herobrine geliyor. Abi bu gerçek mi? Dostlarım kaçmam lazım. Herobrine geldi. Arkadaşlar görüyorsunuz Herobrine geldi. Ne oluyor lan? Orada çok garip bir şey oluyor. Hayır. Hayır. Herobrine geldi. Ne oluyor lan? Arkadaşlar görüyorsun hayvanın bir şey oluyor. Takla atıyor gibi ya. Ne oluyor oğlum, ne oluyor? Dostlar gördüğünüz gibi Herobrine geldi.
Ben de anlamadım arkadaşlar, bir şey oluyor. Bir dakika. Bir düşünmem lazım arkadaşlar, bu gerçek mi ya? Herobrine yoksa geri döndü. Herobrine. Arkadaşlar. Bir dakika. Herobrine geri dönmüş olabilir. Arkadaşlar ben kapatıyorum. Böyle bir şey olabilir. Böyle bir şey olmaz. Kapatıyorum arkadaşlar.